Kardeşler, bazen işte kardeşlerimiz ya hocam hep aynı şeyleri anlatıyorsun diyorlar. Ki bizim gündemimiz bu. Hala tağutta mısın diyenler de oluyor. Bizim gündemimiz bu kardeşler. Çünkü iman şartı ya. Ottan böcekten değil kardeşim. İmandan bahsedeceğiz. Ve Allah bakın Kur'an-ı Kerim'de açıp bakın. Bakara suresinde böyle diyor. Feme yekfur bit tağuti ve yu'min billah diyor. Kim tağutu inkar ederse Allah'a iman etmiş olur diyor. Ve İmam Abdurrezzak'ın El-Musannef'ini açıp bakın. Ne diyor? Sahabe efendilerimiz diyor. Daha diyor konuşma çağına gelen diyor çocuklarına diyor amentu billahi ve kefertu bit tağuti dedirtirler. Ben Allah'a iman ettim ve ben tağutu reddettim derlerdi. İşte bizim inancımız bu. Bu anlamda la ilahe derken neyi reddettiğimizi, illallah derken neyi kabul ettiğimizi eğer bilmiyorsak kardeşler, o zaman yani Allah'ın istediği bir mümin, Müslüman olma vasfını daha kazanmamışız demektir. Bugün yaşadığımız coğrafyada biz bunun sıkıntısını yaşamaktayız. İnsanlar neye inanıyorlar? Neye inanıyoruz? Yani öyle bir şey ki, yani bıraktık normal avamı, ilahiyatçı denilen. Yani bu işin ilmini görmüş, bu işin artık üstadı gibi görülen insanların Allah'ın kelamını tartıştıkları ve bu ayetler Allah'ın sözü olamaz diye dalga geçildiği bir zaman yaşamaktayız arkadaşlar. Televizyonlarda orada burada deizm rüzgarların estirildiği, insanların bol bol dinsizleri, kapitalistleri, materyalistleri, bilmem ne işleri taklit ettikleri bir zaman diliminde yaşamaktayız. O zaman yapacağımız işte peygamberlerin daveti, işte salih kul Lokman Aleyhisselam'ın daveti olduğu gibi ey oğulcuğum Allah'a şirk koşma. Allah'ı birle. Ki Allah'ı birlemek kardeşler tevhiddir ve işte Allah'ı zatında, sıfatlarında ve hükümlerinde birlemek bizim için öncelikli görevimizdir.